Çok zor durumda online hayatını devam ettirenler çok mutlu. Hani home office'ciler çok mutlu. Yani ne bileyim yayına şortla katılan oluyor bazen, öyle şeyler oluyor ya hani. Ben görmedim şimdi, doğruya doğru ama hep böyle şeyler rahat. Ama fiziki çalışmakla ilgili birazcık ilgi bekleyen bir sektör bu. Ya bu konuda ben arkadaşlarımın adına bir şey söyleyeyim. Tiyatro. Bak ben o disiplinin içinde değilim ama tuzu kurulardan birisiyim de sayılabilir. Asla tabii böyle bir realite yok ama ya Cem öyle yapıyor ama benim şu anda aklımda benim tiyatro yapmaya çalışan büyüklerim, arkadaşlarım, onları düşünüyorum. Ve elimden geldiğince de bir şey yapmaya çalışacağım. Aklımda yani benim şimdi adını anmakta bir beis yok.
Tabii.
Yani Haluk abi, Haluk Bilginer, Çağlar Çorumlu benim tanıdığım bildiğim insanlar. Geçen günkü beyanatını görünce çok üzüldüm. Bununla ilgili benim bir şey yapmam lazım diye düşündüm doğrusu.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Abi yani çok kıymetli insanlar bunlar ve seyircinin iştirakiyle yürüyen şeyler. Bir şey yapmayı düşünürüm. Onlar için bir oyun oynayabilirim. O tiyatroya bir gelir elde etmeye çalışabilirim. Bunu yaparım. Çağlar da öyle. Çağlar mesela çok idealist şekilde tiyatro yapmaya çalışıyor. Bugün ama güzel bir şey açıklandı. Bir Kültür Bakanlığı'nın böyle bir bütçe meselesi.
Evet.
Yani biz demiyoruz ki biz de Almanya. Şimdi Almanya bu konuda bizi kıskanıyor. Yani tiyatroya falan çok...
Bu konuda da bu.
Tabii canım, tabii kıskanıyor. Bunu duyunca hemen onlar da yapmışlar. Ama şimdi memleketin şartlarını düşününce yani burada böyle bir dünya var. Yani bu böyle tırnak içinde bu bir eğlence sektörü değil yalnızca. Benimki olabilir. Ben direnirim ama eğlence olmayan kültür sanat hadisesi, ne bileyim konser, konser dediğimiz şey yalnızca eğlenmek için değildir ki. Bir şarkıda duygulanmak içindir. Ben mesela özel durumlarda acı acı anlarda ilk konserlerin iptal edilmesini doğrusu çok vicdanımda bir yere oturmuyor.
Evet.
Çünkü şöyle yani kültürel bir şey değil belki bu. Hani ne bileyim teşbihte hata olmaz. Yani cenaze evinde müzik çalmak gibi anlaşılmaması gerekiyor. Biz depremde çünkü Allah korusun tekrarı yani çok konuşuluyor ama 99 büyük depreminde bir hafta sonra, bir hafta 10 gün sonra meselenin ekonomik tarafına faydası olsun diye ben, Yılmaz Erdoğan, Beyazıt Öztürk, Allah selamet versin, yani o beraber çıktık ve bir gelir elde ettik, bir yaraya derman oldu.
Evet.
O gün orada güldük, eğlendik diye. Şimdi onu yapmasak böyle bir fayda çıkmayacak. Dolayısıyla konserin bir müzikal bir aktivitenin bir eğlence, yalnızca bir eğlence olmadığına dair bir duygumuz olması gerekiyor.
YouTube kanalımıza abone olun.